Dördüncü misal, nübüvvetin düsturu hakimanesinden ve min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İsra suresi kırk dört. Sırrıyla her şeyin, her zîhayatın neticesi ve hikmeti kendine ait bir ise saniine ait neticeleri, Fâtırına bakan hikmetleri binlerdir. Her bir şeyin, hatta bir meyvenin, bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri, neticeleri bulunduğu mahz-ı hakikat olan düstur hikmetlere de felsefenin her bir zîhayatın neticesi kendine bakar veyahut insanın menfaatine aittir diye koca bir dağ gibi ağaca hardal gibi bir meyve, bir netice takmak gibi gayet manasız bir abesiyet içinde gördüğü hikmetsiz hikmeti muzahrefe düsturları nerede? Şu hakikat onuncu sözün onuncu hakikatinde bir derece gösterildiğinden kısa kestik. İşte bu dört misale binler misali kıyas edebilirsin. Lemaat namındaki bir risalede bir kısmına işaret etmişiz. İşte felsefenin şu esasat-ı fasidesinden ve netaici vahimesindendir ki, İslam hükemasından İbn Sina ve Farabi gibi dahiler Şaşai suresine meftun olup o mesleğe aldanıp o mesleğe girdiklerinden adi bir mümin derecesine ancak kazanabilmişler. Hatta İmam-ı Gazali gibi bir Hüccetül İslam onlara o dereceyi de vermemiş. Hem mütekelliminin, mütebahhirin ulemasından olan Mutezile imamları Zinet-i Suresine meftun olup o mesleğe ciddi temas ederek aklı hakim ittihad ettiklerinden ancak fasık, müptedi bir mümin derecesine çıkabilmişler. Hem Üdeba-i İslamiye'nin meşhurlarından bedbinlikle maruf Ebu'l Âlâ-i Marri ve yetimane ağlayışlarıyla mevsuf Ömer Hayyam gibilerin o mesleğin nefs-i emmareyi okşayan zevkleriyle zevklenmesi sebebiyle ehli hakikat ve kemalden bir sille-i tahkir ve tekfir yiyip edepsizlik ediyorsunuz, zındıkaya giriyorsunuz, zındıkları yetiştiriyorsunuz diye zecirkerane te'dip tokatlarını almışlar. Hem mesleki felsefenin esasatı fasidesindendir ki, ene kendi zatında hava gibi zayıf bir mahiyet olduğu halde felsefenin meş'um nazarı ile manayı ismi cihetiyle baktığı için güya buhar misal o ene temeyyü edip sonra ülfet cihetiyle ve maddiyata tevahhul sebebiyle güya tasallüp ediyor. Sonra gaflet ve inkar ile o enaniyet tecemmüt eder. Sonra isyan ile tekeddür eder. Şeffafiyetini kaybeder. Sonra gittikçe kalınlaşır, sahibini yutar. Nevi insanın efkarıyla şişer. Sonra sair insanları hatta esbabı kendine ve nefsine kıyas ile onlara kabul etmedikleri ve teberri ettikleri halde birer firavunluk verir. İşte o vakit Halik-i Zülcelal'in evamirine karşı mübareze vaziyetini alır. Men yuhyil azame ve hiye ramim. Çürümüş kemikleri kim diriltecek? Yasin suresi yetmiş sekiz der, meydan okur gibi Kadir-i Mutlak'ı azle ittiham eder. Hatta Halik-i Zülcelal'in evsafına müdahale eder. İşine gelmeyenleri ve nefs-i emmarenin firavunluğunun hoşuna gitmeyenleri ya red ya inkar ya tahrif eder. Ez cümle felsefenin bir taifesi Cenab-ı Hakk'a mucibi bizzat demişler. İhtiyarını nefyetmişler. İhtiyarını ispat eden bütün kainatın nihayetsiz şehadetlerini tekzip etmişler. Feya subhanallah, şu kainatta zerreden şemse kadar bütün mevcudat tayyinatlarıyla, intizamatıyla, hikmetleriyle, mizanlarıyla sani'nin ihtiyarını gösterdikleri halde şu kör olası felsefenin gözü görmüyor. Hem bir kısım felasife cüz'iyata ilmi ilahi taalluk etmiyor diye ilmi ilahinin azametli hatasını nefyedip bütün mevcudatın şehadat-ı sadıkalarını reddetmişler. Hem felsefe esbaba tesir verip tabiat eline icat verir. yirmi ikinci sözde kat'i bir surette ispat edildiği gibi her şeyde Halık-ı küllü şeye has, parlak sikkeyi görmeyip aciz, camit, şuursuz, kör ve iki eli, tesadüf ve kuvvet gibi iki körün elinde olan tabiata mastariyet verip binler hikmeti aliyeyi ifade eden ve her biri birer mektubat-ı samadaniye hükmünde olan mevcudatın bir kısmını ona mal eder.